Gel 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 gel. Gel az daha gel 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 gel. Oo. Gel. Gel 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 gel. Tamam. Gel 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 gel.
Burada her gün kaza oluyor böyle. Karayolları bu keskin viraja bir şeyler yapması lazım. Bu üç dördüncü kaza. Heh. Bu, yazık bu halka. Bu kadar masrafa, bu kadar şey yazık yani.
Abi bu yol, abi bu yolu bilen biliyor. Bilmeyen yaba, yabancısı bu yolda bu şekilde avlanıyor.
Heh. Hiçbir ışık yoktur bu yolda yani. Ne giriş köye ışık var ne de geliş. Böyle olmaz bu vatandaşa yani.
Bu yola uyarı levhası şart.
Ya uyarı levhası şart. Bu yani böyle keskin viraj yani.
Dikkat, keskin, keskin virajdır. Rampa aşağı inen. Yani böyle durumlar için bu bir, bir lamba, bir ışık, bir trafik işareti buraya levha şart.
Böyle kazaları yani dur demesi lazım yani bir bir görevli dur demesi lazım yani. Şuraya bak ya.
Şart abi. Canlar gidiyor yani, nelere mal oluyor yani.
Nelere mal oluyor.
Bir lamba mı pahalı, bir insan canı mı?
Ha? Kaç kere de söyledim kavak ağacını kesin.
Tabii.
Kamyon işte herhalde hızlı geliyordu, kontrolü kaybetti. Ee, bu yem depomuz ona vurdu. Bu da normal depomuz işte, malzemelerimiz falan var, mazotumuz, kaynak makineleri falan. Şurada da mobiletimiz vardı. Oradan böyle kaptırınca zaten şurada görüyorsunuz aşağı doğru ne varsa götürdü. Ama canımızda bir şey yok. Allah beterinden saklasın. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Çok büyük gürültüyle kazanın olduğunu haberini aldık. Ee, bu kaza esnasında kamyon virajı alamamış. Dolayısıyla yandaki gördüğümüz eve e, çarpıp önüne iki tane araç alıp kömürler yola savrulmuş durumda şu an. Yani kaza şoför şu an biraz durumu ağır gözüküyor. İşte jandarmaya, ambulansa haber verdik.